Merhaba hanımlar. Bugün hep beraber lale yapacağız. Gerekli olan malzemeler: bir adet çubuk, bir miktar ip, bunun yarısı kadar olsa da yetiyor. Yeşil ip. Yeşil iple yapraklarını yapacağız. Ama yapraklarını bugün gösterir miyim, göstermez miyim bilmiyorum. Çünkü başka bir projem daha var. Onu anlatmayı da istiyorum. Başlayalım. Ben daha önce pembe yaptığım için pembenin yanına sarının uyumlu olacağını düşündüm. Ve sarı yapmaya karar verdim. Zincir çekiyoruz. iki, üç, dört, beş, altı. altı tane zincir çekiyoruz. İçine toplam dokuz tane çakma sık iğne yapıyoruz. Normal sık iğne ile de yapabilirsiniz. Ben denedim. Çok minik minik oldu. Aşırı minik oldu. Böyle laleyi katladığım zaman lale görüntüsü bile oluşturmuyordu. Eğer ipiniz kalınsa siz çakma sık iğne değil de normal sık iğne de yapabilirsiniz. Bu patiklik ip ama ne hikmetse normal patiklik ipinden daha ince. O yüzden biraz daha modeli büyütmek iyi olabilir. Çok minik yapmak iyi olmaz. Tam dokuz tane kaydırma yöntemiyle şurada birleştiriyoruz. Görünüyor mu? Tam bilmiyorum. Şurada ipim dolaşmış ama onu kesmiyoruz. Modelin arkasına gizleyeceğiz. Her sırada her zincirin üstüne, zincirin üstünde bir boşluk var ya, onun üstüne iki tane çakma sık iğne yapıyoruz. Her zincirin üstüne iki tane çakma sık iğne yapıyoruz ve modelimizi büyütüyoruz. üç sıra artırdıktan sonra düz örmeye geçeceğiz.
Eğer net görünmüyorsa bunu bana bildirmeniz yeterli. Kendimi geliştirmek için yorumlarınızı dikkate alırım. Daha önce pembe lale yaptığım için yanına sarı yakışır diye düşündüm. Umarım gerçekten öyle olur. Aslında bu yöntemi bilen çok güzel patikler de yapar. Patik başlangıcı gibi. Üçüncü sıraya geldiğimizde her bir ilmeğin üstüne bir çakma sık iğne, ikincisinde iki tane çakma sık iğne ve bu sıra sonuna kadar devam edecek. Şimdi bir, daha sonra iki, buraya bir, buraya iki çakma sık iğne. Bunun çakma sık iğne olmasının adı diğer çak, diğer sık iğneden daha büyük olması, kalın olması. Buraları yanlış yapmışız sanırım. Tekrar sökelim. Bir, iki. Ben ara sıra çocuklar küçükken amigurumi oyuncaklar da yaptım. Onlarda da hep çakma sık iğne yaptım. Yani normal sık iğne ile düşünemiyorum. Bitmez o örgü. Hem şekil olarak da sanki daha güzel duruyor çakma sık iğne. Bu üçüncü sıramız. Üçüncü sıradan sonra yavaş örmeye çalışıyorum ama bir an hızlanıyorum. Üçüncü sıradan sonra artırma yok. Toplamda yedi sıra olacak. Burada.
Evet, üçüncü sırayı da birleştiriyoruz. Dördüncü sıraya geçtiğimiz zaman zaten bunları birleştirdiğimiz için sıralar belli olmuyor. Eğer siz yeni öğreniyorsanız ilmek belirleyici koyabilirsiniz. Ben veya ip. Eskiden ilmek belirleyici yoktu. Biz iple sıraları belirliyorduk kazak yelek örerken. Sanırım ben bu ipi daha önce kullanmışım. Arada hep bağlantılar var çünkü. Hiç artırmıyoruz. Dümdüz örüyoruz. O zaten sepet formunu, lale formunu alıyor üç dört sıradan sonra. Evet, bu dördüncü sıramız da bitti. Hep Mazhar Fuat Özkan'ın Sarı Laleler şarkısından etkileniyorum. Çok seviyorum sarı laleleri. Kayserimiz de zaten laleler şehri. Bir ay sonra her yer lalelerle dolu olur. Geçen yıl çektiğim lale resimleri vardı. Onları bulursam eklerim videonun başına. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanalıma abone olun lütfen. İçeri güvercin gelmiş, ses geliyor. Ama şimdi onlarla ilgilenemeyeceğim.
Beşinci sıranın sonunda birleştiriyoruz lalemizi. Bu diğerinden büyük oldu sanki. Şurada sayalım kaç sıra? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz sıra. Evet. üç sıra daha örünce bitiyor modelimiz. Çok da tatlı bir rengi var. Dokuzuncu sıramızı bitirdik. Bunun içine çok az bir elyaf koyup ağzını dikeceğiz. Evet. İğnemizi aldık. Bakın, bu bitiş yerinin tam karşısına iğneyi geçiriyorum. Sağlam olsun diye bir kez daha dikiyorum. Ve ipimizi şu katlanan yerin tam karşısına geçiriyorum. Ve onun da tekrar tam karşısına geçirdiğimiz zaman dikince bir artı işareti oluşuyor ve lalemiz hazır. Çok şeker. Sarı renginde verdiği bir sempatiklikle çok güzel oldu.
İpimizi içeriden geçiriyoruz ki çirkin bir görüntü oluşmasın. Şimdi yaprağımızı yapacağız. Normalde ben yaprağı altı adetten yapıyordum. Şimdi on adet yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Hemen dibindeki zincire çakma sık iğne olarak batıyoruz. Daha sonra böyle birli trabzan, daha sonra gene üçlü trabzan, üçlü trabzan, şu sırada dörtlü trabzan. Dönerken aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Hemen dibine üçlü trabzan. İpimizi aşağıya koyalım da yaprağımız net görünsün. Hemen dibine tekrar üçlü trabzan, böyle birli trabzan ve şurada çakma sık iğne. Karşıya geçerken de aynı işlemleri tekrarlıyoruz. Bir de araya alıyoruz, şekli düzgün dursun diye. Çakma sık iğne, birli trabzan, üçlü trabzan. Aşağıda ne yaptıysak tıpatıp aynısını.
Evet, üçlü trabzan tekrar. Burada üçlü trabzan. Burada birli trabzan ve çakma sık iğne. Ben sık iğne yaptım. Bunu kesiyoruz. Kestik. Bir tane daha yaprak yapıyoruz. on tane zincir çektik. Hemen yanına çakma sık iğne. Böyle birli trabzan, yanına üçlü trabzan, en ortaya dörtlü trabzan. Hemen aşağı inerken gene üçlü trabzan, birli trabzan, en son bitiş kısmına da çakma sık iğne. Dönüşte bunun aynısını tekrarlıyoruz. Şu kalan ipi de arasına alıyoruz. Evet. Birli trabzan, üçlü trabzan, Üçlü trabzan. Evet. Dörtlü trabzanımızın sırası geldi. Dörtlü trabzan. Üçlü trabzan. Evet. Şu karşısındakilerin aynısını uyguluyoruz. Tam karşısından batarak devam ediyoruz. Bura tekli trabzan ve çakma sık iğne. Üç. Evet. Kesiyoruz. Ve bu ipimizin üstüne bu halkamızın, halka değil, bu çubuğumuzun üstüne sarıyoruz. Şunu şöyle bir saralım. Evet, sararken bunları da yanına alıyoruz. Bu biraz beni zorlayabilir ama pes etmek yok. Evet. Dikebilirsiniz de sarmadan önce. Daha sonra tekrar sararsınız. Evet, olmadı gibi. Bunu bir tekrar deneyelim. Olmazsa biz bunları sonradan yapalım. Dikelim, olmadı. Muhtemelen olacak da şimdi kamera karşısında kısa sürede yapmak istediğimde böyle oldu. Lale yapraklarını daha uzun yapabilirsiniz siz.
Böyle devam ediyoruz. Şunları yapıştıralım üstüne. Evet. Evet, oldu. Böyle devam edelim. Biraz uğraşınca oldu. Kameranın karşısında bunu çevirmek biraz zor oluyor. Siz böyle devam edin. Kolay gelsin. Lalelerimiz bitti. Diğeri de çok kısa değil aslında da. Orada kısa görünüyor. Yerlerini değiştirelim olmazsa. Gördünüz mü? Kabından dolayı öyle görünüyor. Biri daha uzun.